Ya özür diledi bu arada, buradaki şey tamamen ironik yani. Bir de
Yok, bu oyunda yok.
Bana ne?
Bir gelin, bir gelin Allah aşkına yanıma gelin, Allah aşkına. Allah aşkına bir yanıma gel. Gel gel gel.
Neredesin lan?
Gel gel.
Böyle bir şey var mı oyunda ya?
Oğlum bu yaratığı kandırıyor bu, gel gel.
Gerizekalı buradan gitmek istiyor. Kapıyı blokladı.
Sıra geceli oyun mu olur ya?
Omen, do you know Turkish haircut bro?
Haircut, was
Haircut, yeah, it's cock, cock.
Öyle ölüp bitecek
Mean rak.
Oh,
Dick, dick, yeah, you know rak.
I know yarak, I give you yarak in your ass. <laughs> Come on, Jet. Come on, give your ass.
<laughs> Oh, oh, oh. No, I don't want bro, no.
Oh, got better Jet, yes, yes.
Arsız muhabbetler.
Koptum.
Animasyona bak. Bak şimdi tekim var Melih bununla. Gaza gel.
Hadi gel bakayım lan, ne istiyorsan.
Arkadaşlar.
Hadi gel.
Önce sen benimkini sık, sonra ben seninkini sıkarım.
Oğlum oğlum ben seni değilim, önce küçük lan.
Ne?
Doğru, ben küçük. İlk önce küçük mü?
Bak neler yapıyorlar.
Tamam gel bakalım sıkayım seni.
Biz niye böyle şeyler yapıyoruz?
Bak suyunu sıkacağım seni.
Yapacağız canım, yapacağız.
Sıkacağım ki kurutacağım seni. Seni kurutacağım.
Yapma Hasancık yapayım.
Sömüreceğim.
Abi beş yıl ömrün var, böyle değerlendirme.
Açma kapıyı, işimiz var bu kırmızı sıkayım.
Açma açma oğlum.
Ya bu neden? Ben vallahi bu Elgato'dan bıktım, bu Elgato'dan ya. Gel ne olursun gel. Gel Allah'ını seversen. Oğlum ekran vereceksin. Bana ekran vereceksin. Çok kolay ya. Bak işte. Oğlum PlayStation açık değilmiş. PlayStation açmamışız ki. PlayStation.
Elgato, Elgato, Elgato.
Zekilik mi, edep adap mı peki? Zekilik tabii lan, ben zeki insanla konuşmayı daha çok seviyorum. Edep adap e, normları yeterince belirlenmiş normlar olmadığı için mesela mesela birisi seni sözleşme aykırı bir şeyler yaparak s**ebiliyor götten. Telefonda konuşuyorsun, benim başıma geldi bu telefon. E, beni s**iyorlar. Dedim ki siz beni niye s**iyorsunuz dedim. Beyefendi niye küfrediyorsunuz dedi. Ya dedim siz s**kerken sorun
Olmanı istiyorum. Duvara yakın temastasın. Hafiften evet. Eşeliyorsun duvarı. Israrcısın ama yani bir yandan da.
Yürü be oğlum.
Düşünsene bir yeteneğin var. Ee, şey sesi çıkarabiliyorsun. Neydi bunun adı? Tır, tır, tır. Matkap. Aynen. <laughs> Tır, tır. Yeteneğin bu yani.
Arkadaşlar.
Kaldırıyorum yine.
Arkadaşlar emiyor beni, emiyor.
Tamam artık kaçın, kim emiyor seni?
Tamam emiyor.
Ha. Azdı bu gene. Geliyor. Gelme. Korkmayacağım. Korkmayacağım. Korkmayacağım.
Meydanda meydanda meydanda.
Aa! Yalnız ne kadar tepkisi korktu.
Kemal çok güzel bir oyun değil mi ya?
Yandan yandan azıcık.
Cinox geliyorum seni kurtarmaya kardeşim.
Ay, ödüm koptu be. Ödüm koptu.
Geri zekalı mısınız? Yukarıda yukarıda Jirox.
Ananın amını horozco gibi imikliğin senin. Gıdı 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 gıdı.
Geliyor.
Lan! Hayır ya. Hayır. Arkadaşlar aramızda kalsın, kimseye söylemeyin, tamam mı bu? Teşekkürler Twitch. Neydi? Komikli Twitch.
Bakayım bir. Aa, çok güzel görünüyor abi, baksana.
Ben bakıyorum zaten. Ha pardon, şeyden mi bahsediyorsun?
Neye baktın?
Kendi kıçıma. Çeksene. Neyse.
La havle ve la.
Nasıl yapıyor lan bunu?
Havle ve la.
Çıkamıyorum. Arkaya. Arkaya bak arkaya.
İnanılmaz. Yer değiştirme şansımız olsaydı yani.
Ben kamerayı sağa sola bir yerlere kaydırmaktan bıktım artık.
Sen YouTuber.
Ekstra bir şey diyeceğim ya, şunu biraz daha şey yapmak istiyorum. Ha. Yo hayır böyle değil. C T R L. Ya saçlarım çok kötü gözüküyor. Çok moralim bozuldu şu an. Alt. Alt neydi? C T R L alt. C T R L alt. Bismillah. Yo olmadı. Alt F. Hayır ya, <laughs> alt F'ten. Sadece alt. Yo yine olmadı. Sadece C T R L. Yine olmadı. Sadece alt. Yine olmadı. Shift. Shift. Yo shift de olmadı. Alt F on üç.
Yemezler artık. Artık yemezler. Neyse. Trollemeyin kızı, bulamadık. Kamera artık burada dikdörtgen bir biçimde duruyor. Yani saçlarım çok kötü, ağlayacağım ya. Gerçekten ağlayacağım ya. Neyse, görmezden gelmem gerekiyor.
Böyle film yapıp e, falan filan, şarkı falan yani.
Şarkı.
Benim yaptığım işlerim yapmak ister miydin yani?
Etmezler. Kemal'im etmez. Kemal'im kabul etmez.
Kemal'im etti bile.
İster miydin?
Hayır diyecek.
Oha! Aa! Kemal'in içinde bir YouTuber mı var yoksa?
Saçına.
Ne dedi?
Hep farklı.
Pu senin bıyığına lan.
Empati yapmayı böyle çok fazla yaparım kendi oturduğum yerde.
Ee?
Bir de farklı işlere hep bir ilgi duyarım. Şimdi yaptığım bu ya zaten benim.
Farklı bir şey olsun diye mi?
Evet, bayağı merak ederdim mesela.
Seni Samet çekti bu arada. Ne düşünüyorsun?
Yani ne diyeyim?
Yaş kaç?
on altı.
Attım.
Attı gerçekten.
Hakikaten attı ya.
Gidelim.
Döndüm ben de.
Hemen sil lan, siz de var ya. Aha, one up bro.
Oh, insane. Ha, yeah, yeah.
Ah, insane bro. Do you like this?
Uh, yeah, I like it so hard.
Fake.
Thank you bro. Hop oradayım, hop buradayım. Bana koydum birimi.
Arkadaşlar bu arada yani abone olmayı da bir yandan da unutmayın hani.
Gel yakalım onu Hakkı, gel.
Evin her yerinde var ama.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir yandan da abone olmayı unutmayın. Hani gelmişken pamuk eller bir cebe.
Allah kızı Allah kızını çek. Çek çek dışarısı burası Allah.
Tukan abi sen atıyor musun? Yok kardeşim, ben sevmiyorum öyle şeyleri. Aa, dünyanın bin bir türlü huyu var. Belli olmaz o işler. Yani bir yerde bir gün benim bir nude'um falan çıkarsa inanmayın ya, Photoshop'tur. Ben çok dikkat ederim öyle şeylere. Gelsin birebir de tatsın, anladın mı yani? Ne, ne...
Bilmiyorum.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Sadrazamın sol Prime'le aramıza katılmışsın. Hoş geldin, sefalar getirdin. Teşekkür ederim.
Bir kere.
Hala hala.
Bir kere.
Bir kere lan. Bir kere.
Tamam, ben kulaklarımı kapatıyorum, yap.
<clears throat> Tamam, yapayım mı? Delale yok ale ale men oğlu delale ale delale ale o.
Nasıl bekliyor?
Ya ananızı avradınızı Discord'unuzu kim ya? Aa.
Hala A W P.
Çıkarım. Sen çıktığın anda ben de çıkarım.
Hazır mısın? Çıkıyorum.
üç, iki, bir, go. Ananı s**eyim ya. Sol şey yaptı, ok attı abi.
Olur olur olur. olur, olur.
Böyle bir şey olamaz ya.
Olur olur. Ama onun onun ama
Hayır. Hayır ya, hayır ya.
Ben de Berker'le oynarken buna deli oluyorum ya. Sırf adamları böyle hani abuk subuk bir şekilde bıçla mıçla öldürecekler diye kaç el veriyoruz sürekli ya.
Geldiniz kanala. Merhabalar.
Saçını yıkra, vallahi yıkramam lazım ya.
Gözümü de açamıyorum, kusura bakmayın ama. Hoş geldin. Merhaba Akın Oyunda, hoş geldin canım. İyi misin? <laughs> Yani Hale döndüm.
Ne olmuş ki?
Delireceğim.
Botoks mu yaptırmış?
Yanımda olamasan da sesini
Dalga geçiyor. Ben Kokona severim ya. Her R P'sini.
Sen
Ben Kokona severim. <laughs> Ya ben bakım... Evet, evet. Ben bakımlıları bakımsızlara tercih eden bir insanım. Şu anki saçımın böyle şey olmasına bakmayın. Evet, çok şey değil. E, güzel gözükmüyor olabilir ama tercihimdir yani. Alerjisi var. Ha, ben konuyu bayağı yanlış anlamışım. Yo mesela hayır, bazı insanlar diyorlar ya işte yok estetik çok kötü duruyor, estetik yaptırmayın falan diye. Ben tamamen bunun karşısında yer alıyorum. İsteyen istediği estetiği yaptırsın. İsteyen istediği gibi güzel olsun. Asla yani aksini düşünmüyorum. Pelin'inkini yanlış anlamışım. Geçmiş olsun Pelin. Sorry.